Bismillahirrahmanirrahim. Mehmet'im öyledir, unutma bunu. Bataklıktır. Şeytan zaten inanç yoluna girmeyen insanın zaten aldatmış. Bu nettir. Ha onlardan tövbe eden, salih amel işleyenler, yarına hidayet Allah verir. İstisna ama genelde durumu budur. Hakikatte manada. İslam hiçbir zaman değişmedi. Yani Kur'an'ın hükümleri değişmedi. Allah'ın muradı değişmedi. Peygamber Aleyhisselam'ın anlattığı İslam değişmedi. Değişen insanoğlu. Bu zamanın insanı uydurukçu. Bu zamanın insanın nefsi çok coştu. Coşku, coşku. Küfürü çok arttı. Hatırla Esved'in dünyası. Kanserli hastalık gibi ya da bu virüslü hastalıklar gibi sirayet ediyor. Sirayet ediyor. O zaman insan işte tarikatın hakikatine giremiyor. Bak en basitinden işte Efendi Hazretleri'nin oradaki durumu görüyor musun? Bunlar hoca. Bunlar okumuşlar, bunlar dinlemişler, adabı okumuşlar, biliyorlar. Ama nefsin içine gelmeyince bak kör oluyorsun. İşte tarikatsız olmuyor Mehmet'im. Gerçek tarikat ama. Sözde tarikatı al bak neyi öğrendim burada? Sözde tarikat var. Gerçek bağlı olsa bir insan, kafanı çalıştır. Gerçekten bir mürşide gerçekten gönül verseler o kapıda fitne çıkar mı ya? Çıkmaz değil mi? Sen nefisleri görüyor musun? Şimdi dön Mahmud Efendi'nin o zamanla bir sorun var mıydı? Yoktu. Olsa bile kıyıda köşede vardı. Onu da dışlıyorlardı. Şimdi bir bak. Ama sorsam bak dön oraya hepsi biz Mahmud Efendi çok sevenleriz diyorlardı. Gerçekten bunların iddiası doğru olsa hiç fitneye tutulurlar mıydı? Bak gördün mü inceliği? İşte bunlar çok önemli Mehmet'im. İnanç çok önemli. Bu inanç da gerçek mürşid-i kamile bağlanmaktan oluyor. Gönül eyle olmayınca yani kısacası Mehmet'im ağlamazsın. Allah da öyle bir sistem yaratmış ki. Alan yapıyor. Ne oluyor biliyor musun? Alan uyanmaya başlıyor. Neye uyanıyor biliyor musun? Kendi bozukluğunu uyanıyor. Kendi hakikatini görmeye başlıyor. Bak çok önemli. Bu insan başkasıyla ders, bak ders hikmet dışı başkasıyla meşgul değil. Gördün? Bu öğrenmedir. Hikmet için gösteriyor Allah bunları. Hikmet için öğretiyor. Bak nasıl aldanıyor insan. Bak Mehmet diyorlar. Nasıl görüyor musun? Oraya dön eskiye. Bir sıkıntı var mıydı? Hepsi kendi yerine inanıyorlardı. Biz Efendi Hazretleri'ni seviyoruz. Şimdi bir görüyor musun? Nasıl bölünüyorlar? Sevmiyorlarmış. Aynı yerde devam edenler seviyormuş, diğerleri sevmiyormuş. Ama ne zannettirmiş şeytan onlara zamanında? Sevdikleri ve biat ettiklerine ve itaat ettiklerine inandırmış. Gördün mü? Koca koca adamlara. İşte aynısı bu tasavvufta burada da var.
Sandığın zaman Mehmet'im, din aynı, hükümler aynı, Allah'ın muradı bellidir. Ama işte zaman bozuk olunca bu tuzaklara düştüğü zaman insan işte işi bitiyor. İşte insan ne zannediyor? Avamı görüyor ya, ibadetle kurtulduğunu zannediyor. Amelle kandırılmayı hatırla. Amelle kandırılıyor. Mehmet'im amelle kandırılıyor, anladın? Ama şimdi böyle hakikatler insan öğrendiği zaman ne yapar? Dikkat eder. Uyanık olur. Değil mi? Uyanık olur. İşte bazı insanlar da bu nasihatlerden zehirleniyor. Çünkü neden? Kardeş, bir insanı unutma. Allah hidayeti verdi, delaletli olduğunu gösterdi. Bunun peşine düşen bir insan şeytan tarafından aldatılamaz. Çünkü başına geleceğini bu insan artık uyanmış uyanmış. Ne yapar? Ateşte değil mi? Elini uzatır. Denize düştü, elini uzatır. Bataklığa düştü, elini uzatır. Bak bir kurtarıcı arar. Gördün? O yüzden şeytan bunu yıkamaz. Bak şeytan bunu gafil yapar. Ama bunu itikadi yıkamaz. Bu adam sağlıklı bir sofidir, sağlıklı bir ihvandır Mehmet'im. Sağlıklıdır bu adam. Ama bu kafaya ulaşmadığı zaman insan gelen o bilgiler, yapılan ameller nefsi güçlendiriyor. Nefsi büyütüyor, güçlendiriyor. Nefsi de güçlendiği zaman ne oluyor? Teslimiyet olmuyor. Yarın bir imtihan ettiği zaman işte ne yapıyor? Kendince kendi doğrusunda yaşıyor. Ben doğruyum diyor. O karşı tarafı düşünemiyor. Acaba diyor onların doğruluk payı olabilir mi? Öyle bir derdi yok. Ben doğruyum diyor. Ben çok akıllıyım diyor. Bakar mısın benliğe? Gördün mü? Nefis bak. İbadet ve nefiste nasıl nefis bak görüyor musun? Ne kadar büyüyor değil mi? Ki bizim sofiler de bu ihvanlardaki gibi amel de yok ha. Bizimkiler iki tane teheccüd kılınca bu kafaya çıkıyor. Adamlar da ilimle meşguller, amelleri de var ama nefis ne kadar kuvvetleniyor. Ama Allah'ın olsa işte insan ne yapacak? Kendi derdinin peşine düşecek. Ne olacak benim halim? Ben dikkat edeyim. Ben uyanık olayım. Anladın? Alan oluyor, alan. Alan olacaksın. Alamazsan zehirlenirsin. Zehirlenirsin. Hiç unutma bunu. Zehirlenirsin Mehmet'im. O yüzden uyanık olacaksın. Hep nasihat üstünde yaşayacaksın. Bu nasihatler gece gündüz sabah öğlen fark etmez. Her gün, her gün ilaç gibi alacaksın. Uyanık ol.